Eşsiz ve benzersiz kefil olan, en büyük kefalet kendisinden beklenen. Allah'ın varlığın varoluşuna kefil olduğuna iman ediyoruz. Rabbimiz varoluşa kefildir. Onun için biz varlığa, varlık üzerinden tecrübe edinmek için, bilgi edinmek için bakıyoruz. Eğer varlığın varoluşuna Allah kefil olmamış olsaydı tecrübe diye bir şey olmazdı. Hiçbir şeyi tahmin edemezdik. Anlatabiliyor muyum? Kış için hazırlığa gerek yoktu çünkü ne olacağı belli değil. Yani olur ya, yazın arkasından yaz gelir derdik. Yazın arkasından yaz gelmez. Bugüne kadar geldiği kaydedilmemiştir. Yazın arkasından kış gelir. Niye? Niye bunu böyle söylüyoruz? Allah kanunlarına da kefildir de onun için. Kanunlarına da kefildir. Gündüzün arkasından gündüz gelmez. Onun için akşam olacağına dair hiç kimse tereddüt etmez. Hiç kimse tereddüt etmez. Ya olur ya, Allah'ın kudreti büyük. Akşamdan sonra bakarsınız akşam olmaktan vazgeçer diyemezsiniz. Yatmaya hazırlanırsınız. Çünkü akşam olur. Niye? Allah kefildir. Aslında sizin varlık ve olaylar hakkındaki tecrübeleriniz Allah'ın yasalarına kefil olduğu içindir. Nokta. Muhteşem bir şey. Yoksa insan nasıl yaşardı Allah aşkına? Bir tek şeyi şuradan alıp şuraya koymazdı, biriktirmezdi. Ne olacağı belli değil çünkü. Evet. Gece olacak mı, olmayacak mı? Yaz gelecek mi, gelmeyecek mi? Kış gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu yol kısalacak mı, uzalacak mı? Ben varacak mıyım, varmayacak mıyım? Bu ölümün belirsizliğinden ayrı bir şey. Yani ölümün yarın veya bir adım sonra bizi karşılayıp karşılamayacağını bilmiyoruz. Bu ondan ayrı bir şey ama yaşadığımız sürece ilahi kanunların Allah'ın kefaletinde olduğunu biliyoruz ama. Onun için çalışıyoruz, onun için kurallı yaşıyoruz, onun için tecrübemizi kullanıyoruz. Onun için diyoruz ki çocuğumuza, bak yavrum üşürsün. Ne biliyorsun üşüyeceğimi derse çocuk? Ne biliyorsun? Hadi üşümezsem. E, üşürsün yavrum. Çünkü eksi. Bitti. Çünkü kış geliyor yavrum. İnsan üşür. Dolayısıyla bu cümleyi kurabilmek için Allah'ın kendi koyduğu yasalara kefil olması lazım. Bu önemli.